Yemeksiz kalırsan var ya ben kafan yumurtayla yiyorum.
Ya beyler kral satan yok.
Biz satalım. <laughs> Var mı kral?
Toprak satmıyor.
Var.
Lexer.
Satarım.
R4'dür ama direkt R4 istiyorum.
Tam 4, direkt R4'ü kaçtan alıyorsun?
11.
Aa, 11 ne ya?
Bence iyi kanka 11.
Kâra geçemiyorum ki 11'le.
Oğlum, oğlum zaten sen karını... Aa doğru dur.
Şş, şş.
Dur.
Sen kaç diyorsun? Toprak sen kaç diyorsun?
Ya o 13 13
Ya Evirik. Ya Evirik. Görünmez iş gel anladın sen.
Tamam.
Toprak sen kaç diyorsun?
Ne?
Oğlum gel.
Sen kaç diyorsun?
Neyi o? Ben 12-13 falan.
12'ye satıyorsan alırım.
Tamam gel al hadi. TP at.
Her, ne?
Sen de işini biliyorsun ha.
Tic gelemem.
Ben bir gidip geliyorum hadi.
Senin ismin ne?
Tic gelemem.
Kanka tamam
Ne
Çarptı.
abartmayalım.
yapacaksın lan?
Hangi dünya?
EC, EC alsana gel.
Vallahi mouse'umla bir problemim var ya.
Furkan gel EC al.
Mouse'unun kendisinden mi var şeyinden mi var anlamıyorum.
Furkan şey.
Ece niye?
Kral satan güç ya E1.
EC al gel.
Oğlum kral alacağım şimdi çekeceğim.
Hangi dünya?
Tam 7-24.
Ne?
Hangi dünya?
Hangi dünya söyleyeyim mi? Nora.
Anladım lan.
Anladın mı?
Hı hı.
Ne yapacaksınız?
Bab
Kabul et Toprak TP.
Kanka sen konuşma öyle konuşma. Yayındayız.
Bak sus sus sus. Ben sana anlatacağım tamam mı kardeşim yayından sonra.
Ha, tamam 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 tamam. Ben anladım zaten.
Sen olsan bari. Lan bir ya da boş ver ya 34 hem katladım katlayacağım kadar katladım ben gidiyorum hadi.
Hmm, dünya, hayır,
EC getirdin değil mi?
evet. 12.
Hı. Tamam. Şey al. EC'yi at. Ya bu ne oğlum?
Sen at ben almaya gideceğim. At.
Kanka mal mısın? Dur ya.
At almaya gideceğim.
La oğlum aptal mısın?
Kralı at.
EC'de ya hani aptal. 60K at lan. 110K pardon. 110K.
Ne alaka?
EC alıyorum.
Al kendi paranla al.
Oğlum o zaman satmayayım.
Ne alaka oğlum?
Al kanka var 4.
Ya şunu yetki versene şunu ya da boş ver.
Depola direkt.
Birem oynatıyor mu?
Ya ikiye mi oynatırım min?
Tamam 2'ye mi oynayayım bari.
Batıp ağlayacaksan oynatmayacağım.
2'ye mi oynayacağım sadece ya, gideceğim zaten.
Gel buraya. Niye geç? Nesin?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Söyle.
Neyse yayındasın. Yayındasın. Sen anladın hadi.
Tamam söyle.
Amatis ilk ben. Aç.
16. Ben
Ben spam çekiyorum direkt, senin kırmana gerek yok.
24 attım. Aa, karpuz da alsanıza gelirken ya. Ya da ben alıp geleyim. Erku neredesin lan?
AFK.
Ha, ben bir Ahmet git çekeyim bir de ya.
Sayı gona mı oynat?
Eğer kralı 2x2'de mi çekeyim şeyde mi?
2x2'de çek bence. Ama onların da avantajı oluyor. Yani 2x2'de daha fazla para alırsın.
Bana çeksene. Bana çeksene geleyim.
Yok. Hayır. Hayır.
Ya ben çekeceğim demedim ama bu.
Dedim ve sonra çekmeyeceğim dedim ama.
Please. Tamam bir kere ya.
Yok.
Kick'te ölürse
Bir tur, bir tur, bir tur. Hadi bir tur.
Yok kanka, bir de ölürsem sıkıntı.
Lexamp katladın mı lan sen?
katladım bir tur.
Kimden?
Bak ben Furkan seni sevmiyorum artık.
Şeyden.
3, 4, 5.
Furkan siklemedi.
Oğlum bak sana ölürsem sıkıntı diyorum.
Ya tamam çekme.
Hani diğer kral da çok boşa gitti ya.
Sen ne yap biliyor musun? Kime?
Ya biz en son küre SP yeri yapıyorduk. Ben orada kalmışım.
Rumeli. Ha Erkusal. Ben niye?
Sessiz ol sessiz.
Ege Kral yok.
Ne diyor? Furkan.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Boş ver, hayır söyleme. Tamam sus.
Oğlum neden söylemesin bana?
Yayında değil misin oğlum?
Oğlum DC'den yazın, ben görüyorum.
Öyle
Kanka şey atsanıza.
Bizimkileri.
EC'li DC'siz. Yanlış yazdım. Evet at.
Ben geliyorum 1v1'e. Kral.
Allah'ım ya. Yok abi ben sana çekmiyorum.
Ama neden çekmiyorsun işte?
Aa, biri TP attı.
Senin PvP'in çok iyi.
Bu arada sen hile olduğunu falan söylerim sana, tamam mı?
Tamam bekle.
Tamam.
Bat ne olduğunu biliyor musun sen Bat'ın?
Evet.
Senin sesin çok uzaktan geliyor.
Çünkü uzaktayım zaten, yemek yiyorum.
Allah'ım ya Rabbim, bu canavar kedi beni salmayacak ya.
Oğlum kapatmam lazım.
Karda da salmaz bu. Kral çek, kral çek. Yok abicim, çekmiyorum. İstediğin kadar yaz. Çekmiyorum. Bak, dişim de ağrımaya başladı ya.
Ya kanka aptal bu çocuk.
Ne oluyor oğlum orada canavar kedi? Ha, bir şey olmuyor. Topraktan geliyormuş lan ses.
<coughs>
Yo, sen enayi değilsin. Kendini tuzak çeksen niye ben sana kral çekeyim?
Kanka reklam yapsanıza. Ne yazdı? Çok mantıklı. Abi yapsanıza reklam.
Aa, Atatürk gibiyiz.
Tadalga TP attı.
Karamat, kırkamat, kırkamat. Reklam yaptım. Kırkamat.
Ya. O ne mat?
<laughs>
O ne mat? O ne?
Onemmat, onem de var.
Ya <coughs> ne? Ne?
Allahu Ekber.
X saymıyorum.
Ben bunu kesiyorum. Başlayacağım ya.
Kralımı alır mı sen bu loncadansın. Canavar kedi adamın PvP'si nasıl biliyor musun?
Kim? Kimi çektin?
Ben bunu hiç görmedim. Itis Carlos'u.
Oğlum çekme.
Lexamp.
Kanka sen orada olma.
Değil mi? Düşeyim mi ses?
Hayır düşme düşme.
Bir de düşmeyeceğim, düşmeyeceğim, düşmeyeceğim.
Beni atar. Min kaç K? 2.
Hani çekeyim mi? Ne diyorsun Toprak? PvP'si güzel mi bu adamın?
Güzel Itis Carlos'un. Ya Itis Carlos güzel değil de. İstersen çek ama kanka. Ya Can sen oradan şey yapsana kanka.
Olur.
Spamlasana.
Niye oğlum?
Niye? Oğlum düşmeyeceğim. Toprak düşmeyeceğim.
Ha.
Artık
Dinar, pay, ata. Güzel.
Bana atmıyorsun da ona atıyorsun. Ayıp he.
Yedem at ben sana ödeyeceğim.
Ayıp ediyorsun. Ya onem attım zaten ben sana.
Ya o benim param.
Oynatacaksın diye. Ya <laughs> siktir git.
Hiç o zaman.
Kaç emden sattın? Lexan paçtı koş.
Gidiyorum bak ben.
Arada
Küsüyorum.
bu benim setime düşmeye falan kalkışırsa Toprak. Ama ben de
Ben çekme.
Dandun. Bana çek dedim işte. Şimdi sen bunu öleceksin. Bana ölmeyecektin.
Amına koyayım bu adama bak. Ezme lan bu Carlos. Patla kendini.
Arındı arındı. Bak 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 ne yapıyor ya? İçine düşmeyeyim ben.
Düşme.
Düşmeyeceğim. Kanka ama bak adam arındı. Hala bana vurmaya çalışıyor. Eksi oldu.
Belki adam.
Korktu senden adam.
Ya sen yine orada durma kanka.
Açma kapıyı açma. Almışsın arındın diye saldım.
Bana çeksene Furkan ya.
Allah Allah. Yok abi çekmeyeceğim bak. Buradan hiç kimse sal diye ben bilirim.
Dur ben yeni hesaptan geliyorum. <laughs>
Valla.
Allah.
Oğlum, reklamcı olmak çok iyi para. Ender Paşa diye biri açmış.
Şimdi salmıyorum arınınca bak göte bak. Öleceksin. Arındığında sarmıyorum. Bak düşürmeye çalışıyor bir de. İngil'e bak ya.
Planım nasıl Lexa?
Mükemmel.
Kırıldı iş.
Hesap event yapmamı isteyen.
Lan değişmiyor. Tam değişmeyeceğim paşam.
Çekme la buna. Ben spamlıyorum.
Bak setime bir düşsün. Olmaz. Gitti. Git at diyor bir de geri zekalı.
Aptal değil mi ya? <laughs>
Şey. Bana kral çekeceğim mi toprağı?
Çekeyim. Ama kanka.
2x2'de mi çekeceksin? Nerede çekeceksin?
Ya oğlum. <coughs> Senin orası. Ben nasıl çekeceğim orada sana? Bana devret, ben sana geri devredeyim. Nasıl fikir?
Doğru sen bana orada çekemezsin.
Kanka bana devret, ben sana geri devredeyim.
Yok. Yok ben çekeyim o zaman. Ben başkasına kral çekeyim.
Düşüş 400K.
Kanka adam mal ne diyor biliyor musun Toprak?
Ne?
Elimde R4 kral var. Kralı değiş diyor. İki kere arındı.
Ne alaka?
Ne diyeyim abi ben buna şimdi?
Kanka Lexamp bir tane arkadaş silsene.
Neden? Tamam sileyim.
Aşağıda mı çeksem ya?
Sildim.
Ya ESC'ye bastım bekle.
Bunlar niye takım daveti gönderiyor ya?
Yazışmak içindir.
Kanka onları kabul etme.
Tek göndersin.
Onların şeyi var. Taktiği var. Seni savaşa sokuyorlar.
Ha, şey yapıyorlar değil mi? Savaşa sokup başka bir oyuna geçiyorlar.
Erku.
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden takımları kabul etmiyorum.
Erku.
SG.
Alo. Erko Merko diyorsunuz, ne oldu?
Şey mi alıyorsun?
Aha kral. Çekeceğim.
Okey. Satayım mı?
Ne kral? Aa, çöp kral olması lazım abi. Kar yapmam lazım. R4 falan değil, ben şey atmam. Açık alan atmam. Zaten mouse'umun ayarları çalışmıyor ya da ben öyle bir yemek yiyeyim. Bir bakayım mouse'umun neresini düzelteceğim.
Zehir satan bulursa direkt zehir satan bulursa ben zehri de alacağım direkt.
Zehir bana çekeceksin değil mi?
Bilmiyorum canavar kedicim.
Çekeceksin hadi hadi. Ben sana güveniyorum, çekersin sen bana.
Deniz Ayhan.
Şimdi bir şey demiyorum.
Deniz Ayhan diye bir arkadaşım var ona yazacağım.
Beyler kral kesiyor mu hile mi?
Evet hile hile.
Tamam. VIP artı bir de. Bu SH Walk alt tire hile mi? SH Work alt tire MVP. Hile gibi. Kral çekiyor gideceğim mi? Kim?
Hile değil. Bir tane şey diye bir çocuk. Deniz Ayhan. Hepsi küçük Deniz Ayhan.
Setime düşmeye çalışırsa
Tamam oğlum. Tamam geliyormuş.
ne olur ne olmaz bir.
Geliyormuş.
Kanka şu an başkasına çekiyorum. O gitti gelsin gelsin.
Rumeli. Rumeli TP.
Gelsin.
Bu arada kanka.
Kral kesiyorum TP attı.
Hayır hayır. TP'deni yap. Çocuk bu arada ortalama oynuyor. Yani bence ondan daha iyiyim.
Kanka, kral kesiyorum hile mi emin misiniz bu arada?
Hile hile. MVP hile. Yani öyle yazdılar chat'e.
Hile.
Deniz Ayhan geliyor bu arada. Rumeli'ye gelir.
Sen mi? Ya da setine mi düşsem? Yok ya hiç. Deniz Aydan.
Aydan.
İşte Ayhan pardon. Geç abicim. Bak hile değil dedin Toprak.
Hile değil oğlum. Dur geliyorum ben de izleyeceğim.
Hile hileyse şey yani.
Hile ise 12 emini atacağım sana vallaha. Çocukla biz ses mes geçiyorduk da sonra Discord'unu kapattı.
Ateş var mı? Ateşli mi benimki? Ateşliymiş. Allah Allah. Ateş var mı diyor. E nasıl yapacağız o işi diyor. Bak var ya.
Ney?
Ateş al gel.
Lex ateş.
Ateş var mı? Ateş yok diyorum. Nasıl yapacağız o işi diyor.
Ateş var mı Lexa? Yok.
Al gel. Bak. Ne? Bence zor olamaz gidip alması.
Kanka çocuk mal mal.
Belli oluyor. İpsi nasıl?
PP'si ortalama.
EP atabilirsin izleyeceksin. Sen yayında mısın hala?
Yayındayım. Yani canavar kediden kötüdür.
Güzel olmuş mu ne diyorsun?
Yani güzel. Lexamp açtı koş.
Canavar kedi uğraştı. Geç şuraya geç. Şuraya. Ben şu an reklam atma.
Ne yapıyorsun? Kral mı çekiyorsun?
Ne yapıyor oğlum bu? Lan yaptı.
Hile ki. Yok adam hile ki. Adam hile sekmiyor. Dandan. Bu adam hile ha sekmiyor.
Çok mantıklı lan ya. Dandik ne ya? Hile mi?
Hile değil kanka.
Toprak hile değil dedi valla.
Hile değil. Batı da yok.
Çek bir. Aynen kardeşim çek bir beni.
Evet. Söyle. Yok yemeyeceğim. Bekle bekle. Ha, kral bende değil. Kral bende değil. Al şunu.
Lexam çek bir beni.
Al bunu gel.
Helal Furkan.
Bu arada adam bir sıkın bir sekmesi yok. Kesme oyna. Bu arada bu adam hile ben.
Ölüyordum lan.
Ama adam da ölüyordu.
Adam sekmiyor. Yok adam sekmiyor.
Sarpotunuz var mı? Bak. Ya bir tane koyarım bak şimdi.
Batsın kanka. Aynen. Kanka bu kendisi sekme.
Sekmiyorsun. Ya nereye sekmiyorsun bak. Çok düşesim geldi şu an setine.
Adam
Düşme Furkan düş.
Anne yemeyeceğim.
lan adam sekmiyor sekmiyor. Sen daha ne çekiyorsun bunu?
Ya bak şimdi var ya.
Ya kanka sekiyor. Bekle dur, deneyelim.
Ya sekmiyor. Heh.
Bak. Aa sekti kanka.
Hayır oğlum bana diyoruz ben sekmiyormuşum. Bekle çık çık.
Hayır. Overtime diyor.
Lan çık adama niye vuruyorsun oğlum?
Oğlum test yaptık.
<laughs> Tamam.
Adam sanki kapatıp aç yapamıyor.
Yemeyeceğim. Allah Allah.
Oluyor. Hasar potunuz var mı beyler?
Al al kardeşim.
Şey bekle.
Aa yokmuş ben.
Depoda varsın. Yani gel bana. Bende de yokmuş kanka.
Kahretsin geç. Hasarsız oynayalım.
Furkan seni potlayacağım.
Daha klik bassan artık abi. Sen öyle bekleme yani.
Öyle değil. Ben sağ klik basmıyorum ya. Hasar potu yoksa sıkıntı ya. Bak iksir kırıcı devreye girir diye salıyorum. Bu adam salmıyor ama beni.
İlk önce X al sonra gir savaşa.
Ateşiniz var.
Öyle yapacağım.
Yok.
Benim de yok.
Parayı atsın sonra öyle bak.
400. Ha. Okey.